Merhaba ve hydros Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy S yirmi beşte Bixby'nin dilini ve sesini nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi yapmanız gereken tek şey ayarlara gitmek, neredeyse en alta kadar kaydırmak, gelişmiş özelliklere gitmek ve ardından Bixby'ye girmek. Burada dil ve ses diline gitmek istiyorsunuz. Burada birkaç farklı ses arasından seçim yapabilirsiniz. Bu varsayılan olan. Ben ses üçe geçeceğim. Ama çalışması için onu indirmeniz gerekiyor. Şu anda birkaç hatam var ama bu önemli değil. Tek yapmanız gereken bu düğmeye basmak ve sorunsuz bir şekilde indirebilmelisiniz.
Siz
Ve eğer dili değiştirmek isterseniz tek yapmanız gereken buradaki bu düğmeye basmak. Ve ayrıca birkaç dil arasında geçiş yapabilirsiniz. Diller. Bu yüzden ben Almancayı seçeceğim ve her dilin kendine ait sesleri var. Ve bu video için hepsi bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.